Şöyle dizilelim arkadaşlar. Sağlı sollu. Evet. Tamam mıyız? Türk Spor şerefine. Sağ olun.
Torunlarınızı sevin. Ne işiniz var başka?
Başarılar. Hocam başarılar.
Gidin torunlarınızı sevin.
Kendi gelmiş.
Gel abi. Halim abi
Sen baba sahada mı? Sen göbekte mi oynayacaksın? Tamam. Çıktı mı tamam.
Göbekle beraberiz. Tamam. Evet hocam.
Hadi hocam ya.
Oyalanıyoruz.
Her şeyden önce başkanın aynen anlattığı gibi Yüce Spor gerçekten yıldızların olduğu, bulunduğu bir yer. Burada milyonlarca çocuk top oynadı. Binlerce kişi yetişti ve şu anda da Süper Lig'de oynayan birçok arkadaşlarımız oldu. Yine eski veteranlar olarak şimdi güzel bir maçımız olacak. Önce fair play, ahlaklı, güzel böyle birbirimize saygılı bir şekilde burada maç yapmak amacımız. Gerçekten burası çok önemli. Ender abi yıllardır Yüce Spor'u hep ayakta tutuyor. Ayakta tuttu. Ben de zamanında 14 yaşındayken burada top koşturmuş bir adamım. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz.
Öncelik, dostluk, arkadaşlık, birlik, beraberlik. Yüce Spor Zuruat Baba turnuvası demek geleneksel olarak tüm şöhretlerin belirli bir yerde toplanması demektir. Bu yerde Zuruat Baba Şöhretler Futbol Turnuvası.
Çocukluğumuz burada geçti.
Burada tüm şöhretlerin ayak izleri vardır arkadaşlar sahada. Burada ayak izi olmayan şöhretli futbolcu çok az ve nadirdir. Bu yüzden dolayı böyle bir turnuvayı 3 yıldır burada başlatan Yüce Spor Kulübü'ne ve Yüce Spor Başkanı Ender Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Biz az buruk siyah poşetin içine soyunma odasının anahtarı kimde biliyor musunuz?
Kaldım. Niye?
Var mı soyunma odada?
Şimdi burada seneler evvel burası çok güzel bir sahaydı. Tam bir sahaydı. Biliyor musun? Yani 11'er kişi oynuyorduk gençliğimizde. Şimdi gördüm böyle bir hüzün çekti.
İçime yani çok üzüldüm ya. Buralar inşaat yapılmış, bu stat ufalmış falan. Ama gene bir şey var. Gene bu eski ambiyansı gene yakalıyor ama. Var ya, transfer yapıyordu futbolcular, biliyor musun?
Tabii hocam biz de buradan.
Buradan alıyorlardı. Mesela ben Kocaelispor bizim Sabri vardı. Sabri Gök.
Çekmeceli Sabri.
Buradan mesela bravo.
Balıkesirli.
Buradan transfer etmişlerdi şeyi, Sabri'yi.
Normalde bizim için çok değerli hocalarımızın burada olması. Güvenç hocamız zaten normalde gerçekten iyi hocalarımızdan biri. Başlatma vuruşu da onu yapması bizim.
Güzel insanları her zaman aramız iyidir.
Aynen.
Böyle güzel insanları çoğaltmaya çalışıyoruz. Sizin gibi çok değerli büyüklerimizle birlikte.
Biz de çok mutluyuz.
Sporun ve sporcunun yanında olan her insan makbuldür. Bir de spora hizmet eden, sporcuya hizmet eden hakka hizmet eder. Bu insanların çoğalması lazım.
Herhalde ya gençliğin spora yönelmesi lazım.
Kesinlikle.
Yani futbola tabii lokomotifi sporun ama bütün yani gençlik işte o kötü alışkanlıklardan kurtulması için. Bak şimdi buraya herkes geliyor. Esasında var ya, kimin işte çocuğu geliyor, kimin yeğeni geliyor, bilmem ne, bunları görüyor.
Videon çek.
Bir spora doğru böyle bir heves oluyor çocuklarda.
Aynen. Aynen. Eksilen o heves çoğalacaktır böyle imkanlar.
Evet.
Beni çekme.
İnşallah daha eski günlerine de döner burası, o kalabalık falan filan.
İnşallah. İnşallah.
Bak o günleri böyle gözümün önüne geliyor. Daha gelir gelmez kaç senedir olur bilmiyorum. Sahayı gördüm böyleydi diyorum.
Evet, eline. Ben böyle güzel insanlarla bir arada olunca çok mutlu oluyorum. Az önce de söylediğim gibi spora hizmet eden hakka hizmet eder. Spora hizmet eden insanları çoğaltacağız.
Değerli hocamızın arasında olmaktan çok mutluyum ben bugün. Böyle bir sponsorluk şeyimiz de olduğu için ekstradan gerçekten bizim için önemli.
Teşekkür ederiz. Evet.
Ve bu tarz projelerde daha da çok yer almamız lazım. Spora gönül vermemiz lazım.
Şimdi bu çok önemli bir yer burası. Ben öncelikle Yüce Spor Başkanlığı Yönetim Kurulu'nu kutluyorum. Tekrardan eskileri yaşatmaya başladılar. Tabii ki biliyorsunuz burası çok önceden 10.000 kişi belki maç seyrediyordu ve inanılmaz bir yerde. Tabii artık binalar ve kalan bu bölümde kendi haline terk edilmişti. Ama Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu bizler de yardımcı olmaya çalıştık ama bütün işi onlar çözdü. Tekrar bu eski anıları burada yaşamış oluyoruz. Onun için tebrik ediyorum. Tabii bütün takımlara da başarılar diliyorum. Aylardır, yıllardır görmediğimiz arkadaşlarımızla da görüşebiliyoruz. Bu devamlı yaşaması lazım. Çünkü buraya bir ara başka bir şeyler yapılacaktı.
Hadi. Ya hadi be. Hop. Çok iyi.
Adamları tabii. Güzel. Ama güzel vurdu. Güzel vurdu. Çılgın Sedat. Bir bizde her zaman şey var. Kim?
Bülent de burada bak.